Şimdi biz kompresörümüzü doldurduğumuz için bu otomatiktir, devreye girecek. Şimdi buradan dikkat ederekten pardon, yanlış bir şey oldu. Tamam. Burada ilk yapmamız gereken şuydu. Arkasında bir tane push butonumuz var. Tabii bu sistemler yeni olduğu için.
Şeyin.
Şöyle, evet, bunu
Düşüreceksin onu. Klepeyi düşüreceksin yani, öyle düşün. Klepe atmış.
klepeyi bakın sağa doğru çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. İlk yapmanız gereken bu.
Tamam.
Sonrasında istemiş olduğumuz hava basıncını
Sisteme hava basmaya başlıyor.
havayı veriyorsunuz. Normalde standartlar şöyle der. Tam şey yapamadık herhalde.
Tık diye bir ses gelmesi lazım normalde.
Şimdi bunu böyle açtığınızda bakın. Sonrasında bunun yanında havayı bakın oradan şeyden su gelecektir. Emre takımı çekelim. Şimdi ben havayı da verdiğimde bakın o tak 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 kendini kesecektir. Islanabilirsiniz.
Buradan ne verdin?
Buradan havayla şurası su, şurası da hava. Membranlar birbirini ittirerek şuradaki suyla hava birbirini dengelemiş oluyor. Dolayısıyla hava gidince bu sefer açıyor. Bu sefer suyun geçişi sağlanınca da otomatik göndermiş oluyor sisteme. Yani suyla havayı yalnız Enes
Sen bana bırak sen bunu. Sen bana bırak bunu.
Tamam. Tamam. 20-25 ortalamasında yapıyoruz biz bunu. 15. Çünkü o zaman kesiyor. Havayla suyu kendini dengeliyor. Bu kompresör her zaman açık olacak. Şimdi sıra vanaya geliyor yavaş yavaş. Evet. İlk önce ekipmanı ayarlayacağız. Bunu normalde ben ayarladığımda tekrardan bunu ayarlamanız gerekmeyecek. Sadece vanaların açık kapamanız kafi olacak. Şu da hızlı hava gönderme yöntemidir. Şu küresel vana. Bu her zaman kapalı olacak. Su buradan bypass halde geçecek. Hava bypass halde geçiyor su sistemi. En son bunu açacağız. Hızlandırma ünitesi. Enes, bunun vanası açık mı?
Yukarıdan mı?
Hı hı.
Sistemde açık yukarıdan.
Açık mı?
Ha?
Bir bakayım. Ne geliyor?
Havayla su karışık bir şey geliyor ya öyle.
Havamızı biraz daha fazla veriyoruz çünkü tam dengeleme arasını bulmamız gerekiyor. Suyla havayı aynı anda dengelettiğimiz için buna dikkat etmeniz gerekir. Burada gördüğünüz gibi manometremiz 150 piyasayda. 10 bar suyumuz var. Dolayısıyla bu da sonuna kadar kapaklanırsa bilin ki su yürümüş demektir. Şimdi ben bunun basınç ayarlamalarını yapacağım. Bununla ilgili çok aşırı bir çalışmamız olmayacak sizin. Sadece şu açıkmış zaten. Böyle bir dakika ben alayım onu. Düz bir tornavida.
Mustafa iyi soğuk geliyor oradan ha.
Çalışmıyorlar, çalış.
Ha, orası açık değil mi?
Otelde ne çalışıyor ki?
Çalışır ya.
Motorların hiçbiri çalışmıyor.
Biz tabi bunu zamanda ayarlamıştık.
Dur şu kapıyı kapatalım, cereyan yapalım. Gel içeri gel.
He he, kapat.
Yok, bunlar normalde açık olacak. Şu bana her zaman kapalı olacak.
Zaten eğer kuramadıysanız şu vana açıkta buradan bastığınızda su, hava vesaire geliyorsa bilin ki kuramamışsınız demektir. Yani buna dikkat etmeniz gerekir. Şu vananız açık.
İsmail'i bir arayacakmışım.
Fakat şuradaki push butona basıyorsunuz.
İsmail'i bir arayacakmışım.
O eğer ki su geliyor veya hava geliyor ona benzer. Buradaki amaç şeydir. Küçük kayıplarda yani olabilir. Boru bağlantı durumları olur. Böyle durumlarda küçük kayıplarda bypass'tan geçirsin ki tabi. Bakın bu da manometre biraz şey olmuş. Problem değil. Sonrasında vanamız kaldı gördüğünüz gibi.
Hı hı. Her şey hazır diyorsunuz.
Şu an her şey hazır. Şu kelebek vanayı da göstereyim. Buradaki kelebek vana da manuel yöntemidir bunu.
Hı hı.
Eğer açarsanız springlerin ucuna kadar suyu gönderirsiniz.
Anladım.
Eğer ki springlerde hava düşmemişse siz onu açaraktan manuel yöntemidir bu. Hemen tabi drenaj yapıyorsunuz.
Onun drenaj hattına.
Dengeyi bozuyorsunuz havayla suyun.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? Buradan suyu tahliye ederekten de aktif etmiş oluyor. Şimdi bir hızlandırıcı ünitemiz kaldı. Az önce dediğimiz gibi ilk yapmanız gerekenlerden bir tanesi.
Yani biz bu vanayı açmayacak mıyız hiçbir şekilde?
Hiçbir şekilde açmayacaksınız.
Ama drenaj hortumuna bağlı.
Tabi su her yere akmasın. Oldu ki.
Şurada şu an su var, değil mi?
Tabi.
Hı.
Şurada hava var, burada su var, burada da su var. Orta taraf tahliye hattı, burası kuru, hava, burası da su. Böyle bir döngümüz var. Şimdi sıra şeye geliyor. Onu da yapalım.
Suyu vermeye.
Tabi kısım kısım. Ama bundan önce, suyu açmadan önce ilk önce şunu açmamız gerekiyor. Bu hızlandırıcının vanasının açık olması gerekir. Eğer resetlemezseniz bunu yapamazsınız. Şimdi sıra yavaş yavaş gördüğünüz gibi vanamızı açmaya geliyor. Yavaş yavaş verin. Kaplinli olduğu için biraz şey yapabilir. Bu sizi korkutmasın. Bakın.
Manometreler donmuş hep.
Tabii soğuktan.
Tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Bunu şu an kurduk.
Evet, geldim.
Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Şu vanayı açtığınız an klips var mıydı Emre yanımızda? Yok değil mi bizde?
Yok abi.
Buna bir klips atarsanız ortasından şuraya açılmasın her zaman.
Hı hı.
Çünkü yanımızda bizim kalmamış. Oldu ki bunu şey yapmak istiyorsunuz.
Şu vana kilidi değil mi?
Kilitli değil. Yok, sadece o manuel boşaltma olduğunu gösteren bir etiket. Kapatmak istediğiniz su yürümüş. Fark edin, bu son noktada yanmış. Böyle bir manzarada ilk önce şu kırmızı vana, arkasından şu küçük sarı vana ve şunu da kapatırsanız sizin için iyi olacaktır şu ekipman.
Tamam.
Sonra zaten havayı kapatacaksınızdır. Bunlar böyle silsile devam eder.
Hı hı.
Tabi kurarken de az önce bahsettiğimiz gibi o işlemlere dikkat ederekten push butonun kuru olduğundan dikkat edin. Burada eğer ki klepeyi dengeli oturtamamışsanız, içine hani çevirdim ya ben ilk etapta push butonda. Şuradan su gelecektir veya hava gelecektir zaten. Bu sizi eğer kurduğunuzda bu şekilde herhangi bir şey yoksa sorun yok demektir. Dolayısıyla bu şekilde bir işlem olacaktır. Tamam ettim.